Evet, Başarık'ta bir de düğüne rastladım. Meşaleler yandı. Gelin çıkarılıyor herhalde ama umarım kavuşurum. Belki de kavuşamadım. Şu havai fişek atanlara çok kızıyorum. Yani savaş aracı havai fişek. Zaten ödümüz kopuyor depremden dolayı. Deprem olmasa dahi hem hava kirliliği hem gürültü kirliliği. Boşu boşuna giden paralar. İnsanları korkutmak, rahatsız etmek ne gereği var? Havai fişek atanlara çok çok kızıyorum. Bu konvoya da gelinci diyorlar. O da gereksiz. Birisi de yolunu kesti araçla. Bahşiş alacak. Çocuklar üstüne atlıyor. Çocuklar da gitti. Daha kapıdan çıkamadılar. Ya süslemeseniz o arabayı. Sessiz sedasız gitseniz. Trafik alt üst oldu. Adeta kaçtı gelin arabası. <laughs> Hareket halindeyken yola para saçtı. Yani o çocuklar o parayı almak için atlayacaklar. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, kurtuldular. İyice unutmuşum ben ya. Bak çınar buradaymış çok şükür. Çünkü çok heybetli, yılların, asırdan fazla bunun yaşı. Sanki böyle karşıdaymış gibi. Öyle kalmış aklımda.
Evet, güzün son günleri. Zaten Ekim'in sonundayız. 2023 Ekim sonu. Koyunoğlu Mahallesi Hamamcı Sokağı'ndayım şu anda da. Yukarı doğru çıkayım. Güzel, bakın çok eski evler bile ayakta. Depremden sonra geldiğimde bu evler bomboştu. Hiç kimse yoktu. Korkudan evlere giremiyorduk. Yıkılmasa dahi, tek katlı sapasağlam olsa dahi, hani uzmanlar bu ev çok sağlıklı dese dahi insanlar giremiyordu evlerine. 8 ay bitmek üzere. Şurası yeni yapı zaten. Evet, son güneşli günler. Bibiler burada da sokak oturmasındalar. Diğer bibi yastık dikiyor. Yünleri doldurmuş.
Altta da perde beton var. Acaba güçlendiriyorlar mı? Ama üstten başlamışlar yıkmaya. Ben anlamadım bir şey bundan. O şu iki penceredeki demiri hiçbir yerde görmedim ben. O kadar çok demir kullanılmış ki o demirlerin alt tarafında da perde beton kullanılmış. Ben bir şey anlamadım. Aklımda deli deli sorular. Kahveci Sokağı yazıyor. Zaviye Mahallesi. Şurada işte Tevfik Temelli Caddesi. Araçların geçtiği yer. Hemen batıdaki. Evet, buranın da kuzeyinde Sümer Park var. Sümer Park'a çok yakın. Ateş çıkıyor, kaynak makinesi gibi ama demirleri kesiyorlar bununla. Burası Malatya Zaviye Mahallesi. İlk kez binanın en üstünde bir iş makinesi görüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam burası Türk Telekom binasıydı. Şöyle yakınlaştırayım. İşte makine.
Çok tehlikeli. Madem yıkıyorsunuz ve çökerse ne olacak? O iş makinesini kullanan operatör ne yapacak? Birisi de hortum elinde suluyor. O da tehlikede. Birisi daha var orada. O da çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Oh, alt katta pencereden de birileri görünüyor. Ne yaptınız kendinizi? İple mi bağladınız gökyüzüne? Korkunç bir şey. Onlar bizden daha iyi bilir. Şu pencerelerdeki demirin örgüsüne bakın. Ne kadar çok demir kullanılmış. Zorla yıktıkları belli.